Arkadaşlar hoş geldiniz. Kazakistan'dan herkese merhaba. Yarın Dünya Rapid ve Blitz Şampiyonası başlıyor. Bugün açılış töreni vardı. Açılış töreninden birkaç sahneyi beraber inceleyelim istedim. Tabii ki ben ve chess24 ekibi burada tabii ki çok ekstra görüntüler de almış olduk. Carlsen gülüyor. Bayağı mutlu. Belli sahneleri o da çekti. Çünkü tabii ki Kazakistan'da çok güzel bir açılış töreniyle karşılaştık. Aynı zamanda böyle özel bir ekipte dans gösterisi ve şarkı söyleme gibi birkaç etkinlik yaptılar ve bizleri çok güzel karşıladılar. Carlsen de tabii ki bu ilgiden bayağı memnundu. Tabii ki bugünün önemli anlarından bir tanesine götürmek istiyorum sizlere. Arka taraf boş gibi gözüküyor ama bu tarafta aslında birçok seyirci var. Tıklım tıklım doluydu. Burası güvenlik sebebiyle boş bırakıldı. Ve burada Carlsen ve Naka adlarının anonsu için bekliyor ve sonrasında alkış kıyamet koptu. Önce Nakamura'da inanılmaz bir alkış koptu. Sonrasında da Carlsen de aynı şekilde. Tabii ki bu isimler normal, hani önemli olmalarının yanında bir de Rapid Blitz için ayrı bir önem taşıyorlar. Rapid'de Carlsen bir numara ve Blitz'te de Nakamura bir numara. O yüzden sahneye çağırdılar ki o da ya onlar da tabii ki ilk renklerini seçmesi için ve burada Carlsen'in anonsu yapılıyor. İşte burada tabii Kazakça, sonra da İngilizce yaparken de Carlsen artık yavaşça yürüyüp sahneye çıkacak. O anları da izleyelim ve ondan sonra da hangi rengi seçtiler? İşte Carlsen yürüyor ve çok büyük bir sahnede güzel bir medya ilgisi var aslında. Ve Carlsen de yavaş yavaş oraya gidiyor. Evet, bir diğer olay da tabii ki renk seçimiydi. Burada Naka renkleri seçiyor. Biraz düşünceli çünkü dinlemeye de çalışıyor aslında ne olacak diye. Siyahı seçti. Çok hızlı bir şekilde yerine koydu. Şimdi Carlsen de Blitz siyah olarak, birinci masa siyah olarak başlayacak. Yani Nakamura siyah renklerle başlayacak. Onu seçti ilk turda. Ve Carlsen de şimdi gidip o da seçecek. Bakalım ondan ne çıkacak. Yine sol tarafı seçti ve o da siyah çıktı. O gösteriyor bu sefer. Ve Carlsen'in de siyah başlayacağını görmüş oluyoruz böylelikle. Tabii ki bu aslında çok da büyük bir anlam ifade etmiyor ama yine geleneksel olarak bunu yapılıyor. Yani rastgele de yapılabilir ama böyle oyuncuların tabii ki çıkıp bunu yapması çok güzel. Ve işin en keyifli anlarından bir tanesine götürmek istiyorum sizleri. Ve burada gördüğünüz üzere artık Yani Kazakistan'da artık hangi görevliler tam hatırlamıyorum ama belli şapkaları hem Nakamura'ya hem de kadın oyunculara da biliyorsunuz Kosteniuk da orada ve diğer oyuncu da Latko olması lazım. Soyadını belki yanlış telaffuz etmiş olabilirim ama Alexander Girişçu'nun eşi ve sonra da Carlsen'e sıra gelecek. Bakalım nasıl bir tören bizleri bekliyor. Biliyorsunuz Messi de aynısını yaşamıştı ve şimdi Magnus Carlsen Kazakistan'ın geleneksel o ceketini şapkasıyla beraber giyiyor. Giyiyor muyuz dedi. Ve sonrasında da taktı şapkayı ve işte buradayım diyor. <laughs> Carlsen çok sevdi bu arada yani bu şapka ve kıyafeti ve üzerinden belli bir süre çıkarmadı da ve onu da aslında sizlere göstermek istiyorum. Burada bir adeta bir Fashion Week havası vardı. Herkes üzerinde bu bir kez daha izleyelim hatta bunu. İlk Naka geliyor. Naka'ya da bu arada yakışmış, öyle söyleyeyim. Naka geliyor. Sonrasında Kosteniuk ve Carlsen'le beraber kıyafeti çok da yakından <laughs> görmüş oluyoruz böylelikle. Ve açılış töreni böyleydi. 2 saat sürdü yaklaşık ama en özel anlar buydu. Ve ben de sizlerle de neler oluyor neler bitiyor burada paylaşmak istedim. Tabii ki turnuvanın içinden daha fazla video gelecek ve onları da sizlerle mutlaka paylaşacağım. Kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın ki daha fazla karşılaşalım. Açılış töreni böyleydi ve yarın artık güzel oyunlarla sizlerin karşısında olmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.